Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Peki sizler arkadaşlar Kızıl Goncalar dizisinde yeni bölümde neler bekliyor olacak bizleri? Gerçekten Zeynep'in ön planda olduğunu görüyoruz bu sezon. Zeynep karakteri gerçekten bu sezon ön planda. Geçtiğimiz sezonlara baktığımızda bu sezon daha fazla senaryosunun olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde Zeynep ve Cüneyt cephesinde neler bekliyor olacak bizleri? Eski Zeynep ve Cüneyt arasında yaşananlar bizleri bekliyor olacak mı? Yoksa arkadaşlar Cüneyt Zeynep'i fark etmeyecek mi? Bu şekilde mi devam edecek? Dediğim gibi arkadaşlar artık bizler de Zeynep mutlu olsun istiyoruz. Önümüzdeki haftalardan itibaren ben tabii ki de Cüneyt ve Zeynep'in arasının daha da yakınlaşma yaşanacağını düşünüyorum. Hatta arkadaşlar Zeynep'in Cüneyt'e karşı olan hislerini zaten biliyorsunuz. Cüneyt de aynı şekilde Zeynep'e karşı. Hatta Sadi Hüdayi'nin peşine düşecek Zeynep. Sırf Cüneyt'i korumak için efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Bu haftaki bölümü mutlaka kaçırmayın derim. Detaylar gelir gelmez de diziyle ilgili sizlerle paylaşıyorum. Sağlıcakla kalın.